Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dirt to iki yüz B G L'ye tekrardan başlıyorum ve bu videolara çok fazla emek vereceğimi biliyorsunuz zaten. Yani bir video çekerken altı yedi saat boyunca oynayacağım ve ondan sonra arkadaşlar video bitecek. Yani gidip de bir iki saat oynayıp da arkadaşlar bu seri, bu video bu kadar demeyeceğim. Önceki serileri izleyenler bilir. Çok güzel bir şekilde uzun uzun oynayacağım ve her videoda hesap değiştireceğim. Hesap değiştireceğim için her videoda benim vocimera olduğumu kimse anlamayacak. Mesela atıyorum bu videonun sonunda on level kaldık ve envanterimizde atıyorum beş B G L var. Bu eşyaları ve level'ı yeni hesaba aktaracağım ve ismi farklı olacağı için hiç kimse anlamayacak. Şu anda hesabımızın ismi ulaşılmaz bir şey arkadaşlar. Hemen World'ümüze geldik. G T P R Private Server'dayız. Hemen online sayımıza bakıyoruz. dört yüz elli altı online var ve bu hafta sınav haftası. Günlerden cumartesi saat dokuz. Bu yüzden belki de şu anda fazla online'ımız var. Bilmiyorum. Bakalım, siz de sunucuma bekliyorum. Discord kapalı olmasına rağmen ve artı olarak gördüğünüz cumartesi yirmi bir on üçte çekiyorum iki Kasım'da ve videoyu yani gece ikiye kadar çekmeyi düşünüyorum. Gece ikiye kadar sunucumda sıfırdan oynamayı düşünüyorum. yirmi B L verildi bana. Discord kapalı olmasına rağmen gayet okey bir online'ımız var. Haberiniz olsun. Sizi Discord'umuza bekliyorum. V P N'le Discord'a girerek sunucumuzdaki tüm bilgileri alabilirsiniz. Giriş bilgilerini yapamazsanız ticket açarsınız veya sağ üstte G T P R kanalı var. Orada tüm giriş videoları bulunuyor zaten. Oradaki giriş videolarını izleyip oradan I P'leri alarak da sunucumuza girebilirsiniz bu arada Discord'u kullanmadan. Diyoruz. Şimdi arkadaşlar sunucumuza başlarken bu şekilde eşyalar bize verildi. Ben bu eşyaları aldım. Peki önümüzdeki şu an dokuzdan on bire kadar ben ne yapacağım? Benim için bu dinlenme saati. Nasıl dinlenme saati? Ama World'üme girip bana vurursan nasıl olacak? Dileneyim bari, dur. Hey gitme Görkem. <laughs> Dilenecektim senden kanka. Şimdi arkadaşlar auto farm bu şekilde oluyor. Olurken ben World'ü kırabiliyorum. Bu World üç dört tane World clearlayacağım. Bir World'ü clearlamak yirmi dakikamı alsa, yani dört tane World, beş tane World clearlasam bir saatim gidecek. iki, iki saate yakın gidecek. O sırada ben iki saat işte video izleyeceğim. Erşan Kuneri gelmiş. Erşan Kuneri izleyeceğim Netflix'ten. Hani bunu izleyerek vakit geçireceğim. Siz de tabii ki de yüz x ile izleyeceksiniz burayı. Yani bu video iki saat. iki saat boyunca ben World clearlasam, dur bir hesaplayalım kanka. yüz yirmi dakika. <laughs> Dur yüz yirmi dakika. yüz yirmi dakika yüz x yapsak. Bir dakika, beynim almıyor şu an. bir virgül iki dakika. Yani siz bir virgül iki dakika olarak izleyeceğiniz şu anki hızlandırmayı, yani altmış saniye olarak izleyeceğiniz hızlandırmayı ben aslında iki saat boyunca beş tane World clearlıyor olacağım ki bu ne kadar uğraştırıcı bir şey zaten biliyorsunuz. Şimdi auto farmımız bitti. Ama gemsimiz arttı. Sıra sıra buradan e, Demon Block'a kadar geleceğiz. Zaten birazdan Demon Block'a geliriz. Demon Block'tan da ilerleyeceğiz. Bu arada online sayısı fazla olduğu için şu anda yavaş bir şekilde bloklarımız kırılıyor. Yani biz bunu bilerek ayarladık. Mesela şu an online atıyorum dört yüz elli yerine iki yüze düşerse iki saat sonra gece olacağı için o zaman daha hızlı bir şekilde bloklar azalacak. Çünkü biz ona göre ayarladık arkadaşlar. Online sayısı fazlayken eğer insanlar çok hızlı bir şekilde farm yaparlarsa o zaman ekonomi hızlı bozulur. Ama online sayısı azken tabii bunu ona göre ayarlamış olduk arkadaşlar. Kendimiz yaptık. Yani o yüzden gece saatlerinde çok daha hızlı bir şekilde B G L kazanacağım. İlerleyen dakikalarda neler yapacağımı göreceksiniz. Sunucuda yapılabilecek çok fazla şey var. Yeni kurallar, yeni sistemler ekledim. Çünkü ben sırf bu videoyu çekebilmek için Onu da bir videonun ilerleyen süreçlerinde göreceksiniz. Hiçbir şekilde torpil morpil yapmıyorum videolarımda. Zaten bile izleyenler bilir. Bu seriyi daha önce izlemişsinizdir mutlaka. Çünkü dört bin beş bin izlendi. Bu hiçbir şekilde hile hurda yapmadan gerçekten bir videoyu altı yedi saat, yani altı yedi saat oynuyorum ve emek veriyorum. Bir de bunun editlenmesi var yani. Editlemek bile uzun sürüyor. Ben daha fazla boş yapmayacağım. Bu videoya like yorum atan herkese B G L var bu arada, haberiniz olsun. Yani siz de benim gibi sıfırdan kasılmak istiyorsanız ve yanınızda B G L istiyorsanız sadece bu videoya like atıp yoruma private'deki World'ünüzü yazacaksınız. Biz ekibimiz olarak, sunucumuzu yöneten ekip olarak sizin World'ünüze giderek B G L'yi vereceğiz. Sunucuyu çok güzel yönetiyoruz üç senedir. Zaten benim diğer videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. üç yüzden fazla G T P R videom var. Gerçekten profesyonel bir şekilde yönetiyoruz ve herkese adil davranarak yönetiyoruz sunucuyu. Yoksa üç sene ayakta kalamayız zaten. iki level olduk. Neyse arkadaşlar, ben buradan sonrasını hızlandıracağım artık. Lan mikrofon kapalıymış şurada, on saattir konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaş bize on D L bağış yaptı. Bak teşekkürler. Adama Allah razı olsun diyorum, tamam diyor. Adam benimle konuşmuyor arkadaşlar. Bak World'e girdi, tamam mı? Hemen çok garip bir adam. Kanka dedim, ne haber yazdım. Ondan sonra dur şuradan göstersem ya bunu. Kanka ne haber, iyi. Ben de yeni başladım. Öyle clear yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Bak sen ne yapıyorsun diyorum. Hım yazıyor. Atayım mı D L? Vallahi olur. Kaç? Sen kaç istersen. Tım. <laughs> Sen kaç istersen diyorum. Tamam diyor. Eyvallah diyorum. iki D L daha versen olur mu? sekiz D L dropladı başta. Sonra iki D L daha verdi. Fox alacağım bu sayede. Allah razı olsun yazıyorum. Tamam diyor. <laughs> Sonra teşekkürler yazdım, rica ederim dedi kanka, kafayı yedin. Ama adam çok garip bir adam ya. Vallahi teşekkür ederim. Fox'e Tyson olacak artık. Ya Fox'e Tyson'a ulaşmak bu kadar kolay. on D L bağışla başladık oyunumuza. Gerçekten iyi oy- bak gerçekten bu tamamen denk gelme hani. Tamamen denk gelme ve sizin arkadaş edinmeniz ne kadar kolay onu görüyorsunuz. World'ü kırarken iki yüz yedi tane fireworks'üm oldu. Şimdi ben hemen size şunu göstereyim. Bunu bastığımızda arkadaşlar World'de kutucuklar oluyor. Bayağı basarsam kutucuk çıkma ihtimali oluyor. Kutucukları açacağım. Oradan da Anges çıkma ihtimali var. Anges de bayağı bir B G L yani. Eğer bir level Anges çıkarsa dört beş B G L, altı level Anges çıkarsa yirmi dört B G L diyebiliyorum ve ben bunu otuz liraya da satabilirim pazarda. Bizim Discord'da gel otuz liraya alıp çok kişi var. Yani insanlar otuz liraya alıp çünkü otuz B G L'ye satıyor millet. Yani öyle bir şu an sunucumuzda bir ticaret dönüyor ve toplam iki senede toplam iki milyon T L'den fazla bir ticaret dönmüş. Yani insanların arasında toplam dönen ticaretten bahsediyorum. Bu arada Mert Adam World'ümüze tekrardan giriş yapmış bulunmakta. Evet Mert Adam. Efendim World'üme tekrardan girdin Mert Adam. Mert Adam gel buraya. Arkadaşın kaç B G L'si varmış? Dur bir göreyim de şuradan. Bir B G L'si var ve adam bana on D L bağışladı. Adam gibi adam. Bu videoyu görürseniz ve bu eğer sunucuda oynayacaksanız bu arkadaşa lütfen güzel destekte bulunun arkadaşlar. Adam geldi bana selam. Adam geldi bana destekte bulundu oğlum. Bu adama gidin bir B G L M G L bağışlayın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Sevindirin adamı, ne bileyim üç x lock'lu World'ünüz varsa Akkes verin yani. B F G World'ünüz varsa Akkes verin. Zaten B G L kasınca Akkes alacağım ben bir yerden. Çünkü orada üç kat gem veriyor bana her farm bloğu. Öyle World'lerden B F G'ler Akkes alınca öyle oluyor. Dünyama gelsene olur. Neresi? Adam beni dünyasına çağırdı. Hadi bakalım ne yapacaksın dünyada? Benimle ne yapacaksın? M T. M T diye bir World'u var adamın lan. Dur gidelim. dört yüz otuz sekiz online tertemiz. Şimdi adamın M T diye bir World'u var. Burada farm yapıyor. Hmm, sen bana farm mı ısmarlayacaksın lan? Ama World'de iki x lock yok. Normal D L var. Yani benim World'ümden farksız. Bağışlıyor musun? Oha! Adama bak. Suda dur. Tamam. Adam bana bağış yaptı da ama World clearlayarak D L satacağım. Vakit gider. Ama vakit gider kanka. Çok isterdim burada farm yapmayı ama vakit gider burada. Çünkü burada iki x lock yok. üç x lock yok. Yani benim karıma bir şey yok. Ben World Clearlarken farm yapıyorum zaten. Ama çok teşekkür ederim. Adamın dibisin. Vallahi ne, ne kadar iyi insanlar var. Arkadaş ediniyorlar. Dur arkadaş ekleyelim bu arkadaşı. Add as friend yaptım. Tamam, rica ederim. Eyvallah. Görüşürüz. Neyse görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet diyorum. Teşekkür ederim bu teklifin için. Ben artık farm yapmama devam edeyim abi. Evet, bir hayırsever arkadaşımız şu an World'ümü bedavaya clearlıyor arkadaşlar. Mesajlaşmamızı gösteriyorum hemen öncesinde sizlere. Şimdi World'e giriyor. Selam selam. Dur dur dur. Okutacağım size. World'e geldik. Kır abi. Ben de V L'mi koyayım. Sen adamsın. World'ü şu an elli T L'ye satacağım. Ben böyle bol bol World kıracağım zaten. Evet. Mesajlaşmamızı okutacağım arkadaşlar. Diyor ki e, World'ü kaça satarım sence diyorum. Beleşe kıramam. İlk, ben bu adamı ilk başta mesaj attım. Dedim ki World'ümü clearlar mısın dedim. on saattir uğraşıyorum dedim. Ananı sikim ya, mesajlar gitti bir anda. Vallahi mesajları gösterecektim. Abi adama dedim işte mesaj attım, World'ümü bedava clearlar mısın lütfen, on saattir uğraşıyorum. World'ün de aşağısına falan gelmiştim bayağı. Bitmek üzereydi. Adam da dedi ki beleşe yapılmıyor, yasak dedi. Ben dedim tamam. Ee, Voca abi World'ü kırarak satıyordu yazdım. İnşallah ben de satarım diyordu. Satamazsın dedi. elli T L'ye satarsın dedi. Olsun dedim. Ben kırmaya devam ettim sonra. Sonra adam acıdı bana. World'ü clearladı arkadaşlar. O yüzden mutlu oldum. Şimdi bu World'ü satacağız. Sell World. El, e, kırk beş T L clear'lı. Neyse dur, beş level olalım zaten az kaldı. dört level'ız. Diğer World'ümüzü clearlamaya geçelim biz arkadaşlar. Evet, yine bir hayırsever arkadaşımız, beş level olduk. Locker. Tamam. Abi adamla sohbetimi ettim gene, tamam mı? Az, merhaba dedim, direkt pulladım yanıma, tamam mı? Çünkü görüyorum abi adam yetkili, tamam mı? Adamı direkt yanıma pulladım bak. Ondan sonra pulladıktan sonra ha kırdım, tamam. Ee, Voca abi ne yapıyorsun dedi. Voca abi izledim. Ne yaptı o? İşte farm yaparken world clearlıyor dedim. Atayım mı ben clear dedi. Bir tane bitirdim. Çok iyi olur. Locker tamam dedim ben de. Oval diye bir world kaptım bu arada. D L koydu adam, zengin yani. Çok teşekkürler. Şimdi iki world'üm oldu. Kaça satayım? Kaça satayım? Olur abi. Hani bir iki tane daha world clearlarsan dört world'ü satsam bugün lock. Ha. O, za- o zaman clearlama boşuna. Nasıl kasayım ben iki B G L? Adres alacağım world'lerden. Abi iki B G L başlaman yok mu ya? He. Tamam. üç x lock'lu herhangi bir world'den bir iki saat alacağım. Yeni sistem gelmiş. Trade gel. Ay dur. Ay dur. Trade world'ü sandım. <laughs> Öyle gibi dur, çok heyecanlandım. Kanka dur, ter akıyor şu an benden. Yemin ederim şu an ter akıyor. Adamın iki yüz yedi B G L'si var. Oha. Adamın iki yüz yedi B G L'si var. Bak insancıl bir şekilde sohbet ederseniz. Ne oluyor amına koyayım? yüz yedi B G L ne? Bak şimdi. Heh, yüz yedi B G L vermezsin. iki buçuk B G L ile evet. Gemsal oyunculardan. Ha, yirmi üç milyon falan. Tamam. Dur adam taktik veriyor. bir B G L yirmi üç milyon alınıyor. Oradan hesapla. Dur adam bana bir şey öğretiyor. Bekle. Geri kalan iki buçuk B G L ile evet. Aha. Aha. <laughs> Adam bana yedi B G L veriyor amına koyayım. Oha sen adamsın. Hiç de hiçbir dediğini yapmayacağım ama. Al ya kafana göre dropper tutma. Tamamdır. Sen Muazzam bir detaysın. Evet, Z Y X'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Herhalde yetkilim benim gözüme girdin. Şu an bir oyuncuya yardım ederek öyle bir göze girdin ki seni yönetime alacağım lan ben. Bekle amına. Yönetime direkt almayacağım da seni alt yönetime alacağım. Tamam. Bekle amına koyayım. Beşir'i arayacağım. Bu Z Y X kim diyeceğim. Bekle şimdi. Gemsal birazdan dropla. Tamam. Ben de sana bir iyilik yapacağım. Şimdi hemen yönetimimden Beşir'i arıyorum. Bir dakika Beşir'cim gel buraya. Gay Beşir. Gay değil de dur. Beşir gel buraya. Beşir'i arıyoruz hemen. Bir saniye. Beşir'i arıyorum. Heh.
Alo.
Ne haber lan gay?
Senden ne haber?
Kankacığım şimdi sıfırdan kasılıyorum. Birinci saatte falanım. Z Y X diye biri geldi kanka. Kanka bu adam bana yedi B G L hediye etti. Videodayım.
Ee?
Niye yedi B G L hediye etti? Kanka bu adam benim vocimera olduğumu anladı mı? Nick'im ulaşılmaz bir şey. Ne yeni hesap açtı kanka.
Kanka yo, ye- yetkililerimiz genelde böyle yapıyor yani.
Kes lan.
Niye?
Şimdi videodaki videoda diye şey yapma. Yetkilileri övme.
Sanıza amına.
Ya yok kanka öyle bir şey deme. Kanka bu adamı alt yönetime çeksene ya. Ee, iyi, iyi mi? Discord'da falan iyi bir insan mı? Ne yetkisi şu an?
Kanka şu an moderatör, onun üstünde insanlar var, ayıp olur diye.
O zaman e, bir üst yetkiye çek.
Tamam. Hatta sese çekeyim.
Moderatörden süper moderatör yap Discord'da o zaman bu arkadaşımızı.
Tamam ya.
Vallahi adam bana durduk yere yedi B G L hediye etti kanka.
Mutlu mu oldun lan sana? yirmi yedi vermediysen.
Kanka vallahi mutlu oldum. Vallahi kanka oğlum Word clearlıyorum bir saattir kanka, yoruldum yani, ne yapayım. Adam iki tane Word'ümü clearladı. Yok clearladı, bir tanesini clearladı. Bir de başka adamlar da yardım etti bana kanka, şaşırdım. Üç kişi bana yardım etti bugün.
Oğlum ediyorlar zaten. Ya adamların hani nasıl diyeyim, bir süreden sonra zengin olan insanlar böyle fakirlere yardım işte.
Niye böyle insana yardım ediyor kanka birbirine amına koyayım?
<laughs> Değil mi?
Olsun.
Tanışmak için, eğlence için, sohbet için, ortam için.
Demek ki oğlum ben neden sunucumda böyle orta olduğunu bilmiyorum kanka.
Bunlar
Bilseydim sürekli oynardım.
<laughs> girmiyorsun ki.
Oğlum bundan sonra gizli hesapla ben oynayacağım sunucuda ya. Çok mantıklı. Şimdi ben bu yedi B G L'yi ne yapayım videoda?
Kanka ne yap biliyor musun?
Ha.
Bir git bir kasino.
Kanka yok ya, kasino. iki B G L'siyle kasino oynayayım. Set yapayım. Bir de e, üç x lock'lu Word'den Akkes alayım kanka.
<laughs> Tamam.
İyi B G L kasarım ya. iki, iki saatte farm yaparım. Dizi izlerim iki saat.
Ama biraz farm kas kanka.
Farm yaparım. Mantıklı.
B G L'nin tam eşitle üç x noktadan akses alırsın.
Farm yapacağım. Akkes almaya gerek yok kanka. Ben bir hafta Akkes yapmıyorum ki. Belki bir hafta çekmeyeceğim videoyu. Ben bir saat iki saat kalırım. Daha mantıklı öyle. Daha ucuz.
Ha, o da olur. Okey okey.
Neyse kardeşim öpüyorum. Sen bu adamı süper moderatör yap. Videoyu diyeceğim bir şey var mı?
Tamam ya. Yok yok, Allah'a emanet siz beyler. Hepiniz like atmayı unutmayın.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Amin amin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar ben de hemen ufaktan bir site reklamı gireyim. Bu arada yemin ederim videoda hiçbir kurgu hiçbir şey yok. Arkadan, arkadan güldür güldür izliyordum ben de. Allah musab çarpsın hiçbir kurgu murgu. Oğlum adam geldi yardım etti. üç tane adam yardım etti. Ben üç tane adam neden tutayım? Gidin adamlarla konuşun. Z Y X yardım etti. Bir de iki üç kişi daha yardım etmişti hatırlıyorsunuz. Gidin adamlarla bir sohbet edin. Sese girin. Siz kurgu mu yaptınız diye bir sorun amına koyayım. Ya yok öyle bir şey. Neyse. Şimdi buradan arkadaşlar siz limitli itemlar, Legendary B G L, Ances gibi şeyleri uygun fiyata satın alabilirsiniz sunucumuzda. Mesela üç x lock'lu bir Word'den ben şimdi Akkes satın alacağım. Buradan satın alan bir arkadaş kendine B F G Word'u kuruyor ve Word'ündeki Akkesliler yani admin olan kişiler her farm yapışında üç kat fazla gems elde ediyorlar. O yüzden ben de bu Word'lerden bir saatlik ya da iki saatlik işte elli D L'ye falan bir Akkes satın alacağım. Adamlar hem perma Akkes satabiliyor bu arada on B G L'ye. Haftalıkta on B G L tax alıyorlar. Hem de isterlerse saatlik satabiliyorlar. Burada da diğer legendary'lerimiz vesaire bulunuyor. Yetki sahibi olarak da siz de yetkili olarak İnsanlarla daha fazla sosyalleşebilirsiniz bu arada ve para kazanma ihtimaliniz artar diyorum ve hemen şimdi arkadaşlar oyunumuza geldim. Artık üç x World'dan bir tane Access alma zamanı. Hemen şimdi rastgele S dünyasına gidelim. S dünyasında neler var? Bu World ne World'ü? Ha, üç x Lock World. Owner. Orkide diye birisi Owner. Owner. Bu Access. Oğlum herkes var lan World'de. Access'i on beş B G L'ymiş. Saatlik satan birisi lazım bana. Saatlik Akkes satan var mı B F G? Şöyle bir S B'mizi attık arkadaşlar. Bu adam saatlik satmıyor olabilir, tercih etmiyor olabilir. Ben olsam bu arada bak, bir B F G World'ü sahibi olsam altı tane room'um var. Bak senin altı tane room'un var burada. beş tanesini perma sat. Hepsinden haftalık yedi B G L mi sekiz B G L mi ne alıyorsan al. Tax alıyorlar her hafta. Bir de depo alıyorlar. E, depo almıyorlar da Akkes fiyatı alıyorlar. Neyse. Bir tanesini de saatlik sat kanka. Mantıken saatlik bir B G L diyebiliyorum ben. Hani mantıken bayağı iyi kasarsın kanka. Neyse şimdi başka World'lere gidelim. W B F G. Heh. Bu World kalabalık. Bu açacağız. Bu açacağız. Saatlik. Saatlik istiyorum kanka. Bana lütfen saatlik hakkı satar mısınız lütfen ya? <laughs> Ne olur. Durun şimdi arkadaşlar. Ben şuradan bir coin flip girmek istiyorum önce. Bir coin flip bir milyonla coin flip yapalım. Yazı dedim. Amına koyayım kaybettik ya. bir milyonumuz gitti ya. Dur World'den çıkır yapalım. Biraz genç mi satın alsak lan? yirmi iki milyon. Tamam kanka fark etmez. Okey. yirmi iki milyon satın alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hızlı hızlı ekmeğimize. Şimdi Mayıs mı girsek kasa mı girsek? Dur bir kasalar. Şu kasa kaç milyondu? Oo, bayağı pahalı. Şuna, şunu açalım. altı milyon. altı milyonu buraya harcıyorum. Bana lütfen Phoenix Scarf verir misin? Yalvarıyorum. Phoenix Scarf istiyorum senden. Bastık. Az siktir. iki milyonluk gems geldi amına koyayım. Ya kanka bu ne ya? Aa beş milyon çıktı dur. Bekle şu an kaç paramız var? Bir bakalım, çık gir yaptık. on üç milyonumuz var kanka. Bir Mines girelim. beş milyon bomba sayısını on dört yapalım aga. Tamam bir tane seçelim bırakalım. Buna koy. Al işte. Şu an sekiz milyonumuz kaldı arkadaşlar. Bok gibi gidiyoruz. sekiz milyon bastım mı ya? dört milyonunu şöyle bir yazıya basalım. Kazandık güzel. İlk defa bir winledik amına koyayım. Çok şükür yani. on iki milyonumuz oldu. Şöyle bir kasalara gelelim hemen. Gene şu kasadan bir daha açalım. altı milyonu açtık. Abi çöp çıkıyor. Bu kasa açmayacağım bir daha ya. Valla bir B G L boş harcadık ya. Neyse şöyle beş milyonlu turaya bastım. Az siktir. Yazıya bastım. Gemsimiz yok ki amına koyayım. üç milyon gemsimiz var kanka. Ee, sesli de darladır biraz. Uf, aldım diyeceğin ikini hisseder. Zorla kusura bakma. Tamam. Başkasına söyleme. Adam söylemiş ya başkasına. Neyse. Mines girelim kanka. Şöyle bir üç B G L ile bir mayın seçerek bayağı bir arayalım kanka bari diyeceğim. Bir üç milyonsumuz ha en, en az beş milyon seçebiliyormuşuz. O zaman mecburen coin flip'e atacağız ve yazıyı seçeceğiz ve kazandık. Dur şimdi altı milyonumuz oldu. Şöyle bir Mayıs'a beş milyon atalım. Bomba sayısını bir seçelim çünkü bir de dur bakayım ben ayarlayacağım şimdi. Bastık. Tamam. Güzel. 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 altı milyon kardayız. Devam ediyoruz açmaya. Hadi yedi milyon. Ay! Aynı yere bastım yanlışlıkla. <laughs> Tamam. Abi ben nerede olduğunu biliyorum şu anda bombanın. Abi yapma. Alayım Word'ünden. Dedim ki bana iyilik yapma, ben fiyatı neyse senden alacağım. üç x lock'lu Word'u var. Ondan sonra dedim bir depozit de vermem lazım bu arada. Yani bir Akkes satın alırken iki B G depozit veriyorsunuz, haberiniz olsun. Şöyle on dünyasına gidip iki B G depozitimi vereyim. Şöyle iki B G depozit vereceğim. iki saatlik Akkes'in fiyatı da altmış diamond lock. altmış diamond lock'u vereyim. Yeni başlayanlara gerçekten çok yardımda bulunuyormuş bizim oyuncularımız, zengin oyuncular. Adamlar yardım ediyor. Yani bence siz de aynı aynı yardımla karşılaşacaksınız diye düşünüyorum. Ee, siz, Oynayın görün bence kanka. Bence aynı yardımla. Yok yok, konsept olsun. iki, iki B G L depo vermek zorundayım. Kanka normalde iki B G L depo vermek zorundayım. O yüzden yedi B G L alırken hiç konsept monsept demiyorsun. <laughs> Şimdi burada herkes satılırken konsept diyorsun. Vay senin ben amına. Hangi room benim kankacığım? Şimdi room'umuza geçelim abi. iki saat boyunca farmımızı yapalım. Siz de o iki saatlik kısmı zaten bir dakika olarak göreceksiniz. İnsanlar temel olarak bu world'lerden akkes alıyor. Bazıları perma, bazıları bu şekilde iki saat alıyor. Ben şimdi buraya altı milyon gems'in hepsinde e, demon blok alacağım. Ondan sonra otuz milyon gems'le gidip demon blok alıp droplayacağım. iki saat boyunca yani buraya bir hani ne kadar koyarım? Bir yirmi bin tane falan blok droplayacağım yani kısacası. Bir elli kere yüz kere böyle droplayacağım ki hiçbir şey yapmadan gems kasalım abi. Arkada dizi izleyeceğim. Oradan da farmımı yapacağım. Bayağı bir gemsim olacağını düşünüyorum bu arada bu videodan sonra. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Dur adama ben e, dropper parası vereceğim. yirmi beş T L dropper'lık vereceğim. Gems yok üzerinde, tamam. Hakkın. Oğlum yirmi beş milyon droplayacaksın. Öyle bedava yapma hiçbir zaman. Dur trade'den vereyim. Trade. Oğlum yirmi, yirmi, altmış dokuz tane B G L'm var. Ben sana kırk T L vereyim amına koyayım. Dur. altmış dokuz B G L'si var adamın kanka. altmış dokuz B G L'm var moruk. Yok yok. Vallahi kabul etmem kanka. Vallahi kabul etmem. Ne olur kabul et. He? Yardım almıyorum artık, yeter. Farmım iki saat farm yapıp videoyu kapatacağım. Saat on oldu bu arada. Bir saattir oyundayız, mis gibi oynuyoruz. Şu anda üç B G L'miz var. iki B G L World'un sahibinden geri alacağız zaten. Depozito verdik. beş B G L'miz olacak. Üstüne bir de bu farmlardan sonra acaba kaç milyon gemsimiz olacak? Ben merak ediyorum. Yani bir beş B G L'de bence farm yaparız diye düşünüyorum. Gayet karlı bir şey abi. Şöyle hemen slash auto farm yazıp demon bloğum seçiliymiş zaten. Slash farm yazıp şimdi arkama yaslanacağım. Farmı yapacağım arkadaşlar. Sunucumuz bu açıdan çok güzel. İnsanlar rahat rahat kasıyor abi. Önce bir sadece iki üç B G L için emek vereceksin ya da insanlardan yardım isteyeceksin. Ondan sonra bu şekilde farmını yapacaksın. Arkadaş edineceksin, sohbet edeceksin, insanlarla tanışacaksın. Ne bileyim para kazanmaya çalışacaksın. İleride belki çok B G L olacak. Para kazanmaya çalışacaksın sürekli. Anca satacaksın. İnsanlardan B G L ile anca alıp anca satacaksın insanlara. Yani bu o, o ticareti kendiniz yaparsınız artık. Çünkü bir yerden sonra düzenli bir B G L geliriniz olur oyunda ve o B G L'leri satarsınız abi mantıken. Ya da işte dediğim gibi benden de alışveriş yapıp bana da destek olabilirsiniz. Çünkü üç senedir çok iyi. Çok iyisin. Bu şekilde ben hızlandırıyorum. iki saat siz bir dakika olarak izleyeceksiniz. İyi farm yapayım ben de hadi. Bu arada farm yaparken şey aklıma geldi. E, e, video izleyeceğime gidip edit yapacağım. Çünkü önceki rekortları editleyeyim hemen bir. Çünkü edite bir bayağı bir süre gidecek. En azından iki saat için, içinde şu, bu kısma kadar olan kısmın editini bitiririm. Sonra videonun kapanışını yaparız.
Evet arkadaşlar, şu an saatlerimiz on iki buçuğu gösteriyor. Yaklaşık dört saatlik bir oynayış yaptım. iki saat, iki buçuk saat falan bir farm yaptım. Hemen size onu kanıtlayayım şuradan. Bakın abi kaç dakika, hemen göstereyim size şuradan. Evet, bir saat on sekiz dakika. Bu rekortta bir saat iki dakika. Gördüğünüz gibi iki buçuk saatlik farmımızı bitirdik ve yüz dört milyon gemsimiz oldu. yirmi beş milyondan yüz dört milyon yapmış olduk yani iki saatte. Bence gayet okey. Online sayısı yüksek olmasına rağmen yaptık. Eğer online sayısı yani daha zor olsaydı daha fazla büyük ihtimalle B G L'miz olacaktı. Buradan hemen dönüştürüyorum arkadaşlar. dört tane B G L istiyorum. yüz milyonumuzu verdik. yedi B G L'miz oldu. Bakalım adam bizim World'ümüzü atmış mı bu arada, onu çok merak ediyorum. Evet, oval dünyamıza bakalım. Adam iki B G L'mizi attı mı acaba? Evet, altmış abi, adamsın. dokuz B G L'miz oldu bu videoda. Yani güzel bir bağış aldığımız için tabii ki de bu kadar oldu. Road Pick case'imiz oldu aynı zamanda. Bu farm yaptığımızda biraz daha fazla gems verecek bize. Onun dışında şöyle deli seri potion var. Ondan sonra on bir tane grow tokenimiz var. Ve Diamond Wings'imiz var. Şimdi ben bir gidip önce bir G T P R World'ünde bir set yapalım kendimize abi ya, değil mi? dokuz B G L'miz var. Bunu sekize düşürelim. Çünkü bir golden falan alalım abi. Golden almadan biz ne yapacağız? Değil mi? Şöyle bir golden pick case'imiz olsun önce. Bir altmış iki D L harcayalım bir dakika. Şöyle bir altmış iki D L golden pick case harcayalım kanka. Bir zengin gözükelim ufaktan ya, değil mi? Bir ufaktan bir zengin gözükelim. Şimdi çok da bütçeyi sarsmadan ilk videodaki setimiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir setimiz oldu. Şöyle yaptık mı? Of, tamam. Şu anki güncel setimiz bu şekilde. yedi B G, sekiz B G'lerimiz falan var. Bir sonraki videolarda daha fazla kasmaya çalışacağım. Lütfen bu seriye like atın. Gerçekten dört saat sürdü çekmesi. Aynı zamanda editledim bir de, yani bir saatlik süreçte editledim ve bayağı yirmi dört dakikadan falan on sekiz dakikaya düştü. Tüm nefes aldığım yerleri kestim bu videoda çünkü. Bayağı bir emek var o kısımlarda. Yani beynim yandı şu anda. O yüzden lütfen videoya like atın. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Öpüyorum. G T P R'yi lütfen gelip oynayın. Öpüyorum. Bay bay.